Evet, bu soruda bize bir f of x fonksiyonu verilmiş. 2x artı 1 bölü x eksi 3. Bunun tersini almamızı istiyor. Şöyle yapacağız. F of x yerine y yazacağız. Bu da 2x artı 1 bölü x eksi 3'e eşit. Şimdi bu x eksi 3'ü diğer tarafa atalım. Yani y çarpı x eksi 3 eşittir 2x artı 1. Şimdi bu sorudaki hedefimiz x'i yalnız bırakmak. Sebebini anlayacaksınız sonra. O zaman şunu açalım. Xy eksi 3y. Her şeyi tek tarafa toplayalım. Eksi 2x eksi 1 eşittir 0. Şimdi burada kalan x'li şeyleri burada tutacağız. X barındırmayanları da diğer tarafa atacağız. Bunun içinde x var. Kaldı xy. Bunda yok. Şöyle diğer tarafa atarız. Eksi 2x eksi 1'de de yok. Bu neye eşit? Bunu buraya attık. Bunu da buraya attık. 3y artı 1'e eşit oldu. Şimdi bunu x parantezine alacağız. Böyle parantezine aldığımızda bu şekilde olacak. Bu da 3y artı 1'e eşit. Şu tarafa geçtik. Her tarafı y bölü 2 ile böleceğiz. X eşittir 3y artı 1 bölü y eksi 2 oldu. Şimdi son durumda da x gördüğümüz yere f of eksi 1 yazdık. Yani tersi. Y yerine de x yazalım. 3x artı 1 bölü x eksi 2. Şimdi bunun yapmanın kısa bir yolu da var. Eğer bu şu şekilde bir formata sahip olsaydı, ax artı b bölü cx artı d olsaydı, bunun tersi eksi dx artı b bölü eksi c, bir saniye, cx eksi a olurdu. Burada da görüyoruz bunu. Şuralar sabit kaldı. Bunlar sabit. Şurada gördüğünüz üzere. Buradaki a değeri 2 idi. Eksi a olarak aşağıya geçti. Eksi 2 oldu. Aynı şey D'de de gerçekleşti.